Merhaba arkadaşlar. Birlikte Kurultay'ın konu anlatımlı Soru Bankası kitabını bitirelim. Ben de 2017 basım varmış ama önemli değil. Neden önemli değil? Konular aynı konular zaten. Bakalım bu kitap nasılmış? Hep birlikte hem incelemiş oluruz. Bu kitabın yazarları Necdet Özgür Yeşildağ, Önder Kıvanç Yeşildağ'ymış. Ben bunları konu konu ayıracağım, videolayacağım. Teker teker birlikte özümseyeceğiz. Kitabımızı iyice bütün bilgileri alacağız. Ve yeri geldiğinde kullanacağız inşallah. Şimdi konularımıza bakalım şurada. Temel kavramlar, ardışık sayılar, faktöriyel, taban aritmatiği ve basamak kavramı, bölme, bölünebilme, asal çarpanlara ayırma, EBOB, EKOK, rasyonel sayılar, denklemler, çarpanlara ayırma, basit eşitsizlikler, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar, oran orantı, sayı kesir problemleri, yaş problemleri, işçi havuz problemleri, yüzde kar zarar faiz problemleri, karışım problemleri, hareket problemleri, grafik problemleri, kümeler, fonksiyonlar, işlem, modüler aritmetik, permütasyon, kombinasyon, olasılık. Evet, ilk videomuzla başlayacağız. Bu bilgilendirme videosu. Teker teker güzelce çözeceğiz kitabımızı, konularını birlikte özümseyeceğiz, sorularını birlikte çözeceğiz. Böyle böyle birçok kitap bitireceğiz. Hedefimiz bu yönde. İnşallah bakalım devam ederiz. Haydi bakalım temel kavramlardan başlayalım o halde.